Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu. Piyasalar yorumuma hoş geldiniz. Amerika yeni açıldı. Pazartesi günleri daha kısa yapıyoruz o yüzden, ama özet olarak şunu söyleyelim. Şimdi e, Başkan Trump'ın bu elektronik e, ürünlerine bir muafiyet getirdiği haberi vardı. Wall Street Journal'da da çıkmıştı. Sonra bu haber yalanlandı. Yalanlandı ama dendi ki şöyle, biz muafiyet getirmedik. Elektronikleri biz yarı iletkenler altında değerlendireceğiz. Yani bu şu anda muafiyet getirdi denilen işte cep telefonlarıdır vesairedir, yani Apple ürünleri e, yarı iletkenler altında değerlendireceğiz. Ve yarı iletkenler için de ayrı bir e, gümrük vergisi tarifesi açıklayacağız. Onlar ayrı dediler. Tabii burada bir sürü şeyler de konuşuluyor. İşte büyük şirketlere ayrımcılık yapılacak vesaire gibi. Yani belirsizlik azaldı derken tekrar bir tık arttı ama şöyle, piyasa en kötüsünün geride kaldığına inanıyor ki biz daha önce demiştik. Şöyle bakacak olursak e, Nasdaq'la başlayalım bugün. Bakın Nasdaq'ın şu anda bulunduğu yer şu, e, şöyle aslında bakalım. Evet, şu işte çarşamba günü, çarşamba günü yükselmişti bakın. Ondan evvelki pazartesi otuz bir Mart'taki seviyelerde bulunuyor. O çarşamba günü sert düşüşler olmuştu. O düşüşlerin bittiği yerdeki yerde duruyor şu anda. Yani yani fırtınanın başladığı seviyelere hemen hemen geri gelmiş durumda Nasdaq. Fırtına başladığı seviyeye daha henüz ulaşamadı ama fena değil. Bugün yüzde bir buçukluk bir yükseliş var. Ee, an itibariyle S and P'de de benzer bir yükseliş var. S and P biraz daha aşağıda kaldı. Geçmişe göre Nasdaq daha hızlı toparlıyor. Çünkü Nasdaq daha çok darbe yemişti buradan ama onun toparlanması daha güçlü geldi. Biz de zaten Nasdaq'ı beğeniyoruz. Yani piyasa rahatlıyor. Piyasanın rahatladığı bir ortamda alım yapılmasını söylemiştik zaten. Ee, yani düşüşlerin alım fırsatı olacağını da vesaire de söylemiştik. İşte şuradan dibi bulmak için şöyle bir çalışma yapmıştım ve demiştim. Başka şeyler de söyledim tabii ama dedim ki ya buradan bu iş bitti işte. Yükselecek nitekim çarşamba günü biz bunları söyledikten sonra işte şu mum, şu iki mumu gördük. Bu mum yükselişe geçti. Ee, sonra da işte bakın burada da bir yükseliş var. Şimdi ağır ağır gidiyor. Burada da şunu demiştim. Yani Bu belirsizlikler azaldıkça birdenbire böyle yukarı atacak. İşte yukarı attı şu şekilde. Yukarı attı. S and P'de şöyle de bakabilirsiniz. Böyle birdenbire yukarı attı. Belirsizlikler bittikçe e, çünkü şöyle atıyor yukarı. Ondan sonra da ağır ağır gidecek işte. Şimdi biraz yukarı attı. Sonra işte dediler ki hayır öyle değil. Bir de bunun şeyi var. E, yarı iletkenler kısmı var falan. E tamam o zaman tekrar ağır ağır gidiyor. Şimdi yarı iletkenler kısmı ortaya çıktığı zaman e, orada da belki bir pozitif yönde bir sürpriz olabilir. O zaman bir daha bir yukarı atış. Bundan sonra gene ağır ağır yukarı gitmeye devam edecek. Piyasa rahatlıyor Amerikan borsası. E, V I X'e bakıyoruz. Korku endeksi otuz bire gelmiş. E, otuz birin altında, şu anda tam altında değil ama otuz birin altında artık e, piyasada sıkıntı büyük ölçüde geri kalmaya başlamış, geride kalmaya başlamış demektir. yirmi birin altında normal piyasadır. Şimdi bu piyasa daha normalleşmedi. Bu piyasa halen riskli piyasada. Halen her şey olabilir. Çünkü Trump bir şey söyleyebilir. Çin başka bir şey söyleyebilir. Her şey olabilir. Ee, ama en kötüsü geride kaldı diyor. En kötüsü geride kaldı. Ee, ben de öyle diyorum zaten. Şimdi böyle olunca en kötüsü geride kaldı. Bugün il-, ilginç bir şey de oluyor. Ee, o ilginç şey de şu. Amerikan on yıllıklar tamam işte düşüşe geçti. Güzel. Daha biz al demiyoruz T L T tarafında. Onu da söyleyelim. Amerikan on yıllıklar düşüşe geçti. Ee, şöyle işte tekrar Ichimoku'nun içerisine geldi. Yani asıl problemli yeri geride bıraktı. Ee, negatif uyumsuzluk da var. Güzel. Amerikan on yıllıklar düşüyor. Sabahtan beri Yön aşağıda. Ama daha şu dört saatlikte hareketli ortalamayı bile kırmış değil yani. O yüzden orada bekleyin diyoruz. Fakat burada geçen hafta ne olmuştu? Amerika'nın, Amerikan dolarının rezerv para özelliği belki sorgulanmaya başlanmıştı. Japonya çok tahvil sattı. O yüzden bu kadar çok faiz arttı deniyor. Tahvil satıldıkça faiz artıyor. Tahvil alındıkça, alındıkça faiz düşüyor. Şimdi bugün piyasa bu e, panik durumundan yavaş yavaş çıkmaya başlamış. Daha tam çıkmış değil bono piyasasında, tahvil piyasasında. Ama çıkmaya başlamış artık. E, böyle olunca geçtiğimiz hafta ne olmuştu? Normalde paranın güvenli liman Amerikan hazine tahvillerine gitmesini bekleriz. Ama bu sorgulandığı için hazine tahvillerinden çıkmıştı.
Altın ikinci sırada altın vardı. İkinci sıradaki altına gitmişti. Oysa hazine tahvil faizi artarken altının da düşmesini beklerdik. Bakın korelasyonlar böyle bir e, yasa gibi yazılmış, hep de böyle olacak diye bir şey yok. Her zaman olmuyor. Şartlar değiştiği zaman korelasyonlar da ter, tersine dönebiliyor. İşte çok dramatik bir şey gördük burada. Faiz artarken altın arttı. Şimdi peki faiz düşerken de altın düşüyor. Bugün niye düşüyor derseniz o. Ama altının e, yapısında, yani konjonktüründe bir değişiklik yok altın açısından bakıldığında. Ben şöyle e, sabahtan abonelere de söyledim. Yani biraz geri çekilmeler oluyor ama önemli değil yani bunlar. Zaten bugün tekrardan bir toparlanma geldiğinde görüyoruz altında bir pozitif uyumsuzluklar falan var. Altında hedefim üç bin dört yüz, üç bin dört yüz yirmi altı şurası. O hedefimiz duruyor. Peki başkaları kalkmışlar altında çok daha yüksek hedefler veriyorlar. Olabilir, verebilirler. Onlar da tabii bakıyorlar. İşte bu belirsizlikler, gerginlikler çok devam edecek. Altın o yüzden daha yüksek hedef veriyorlar. Hayır. Bence belirsizlikler, gerginlikler devam etmeyecek. Giderek azalacak. Altın da artacak belki. Ee, ama e, o üç bin dört yüzden sonra devam etmesi için Fed'in parasal genişlemeye gitmesi lazım bence. Orada değiliz. Orada değiliz. Yani dolayısıyla e, çok gaza gelmeyin. Altın iyi fakat öyle bir sürekli böyle e, artan bir şekilde olmayacak ve bence o üç bin dört yüze yakın yerlerden alanlarda şu anda orada değiliz. E, bir kötü bir sürprizle de karşılaşabilir. Gümüşe bakalım. Gümüş daha iyi bugün altına göre. Gümüş daha iyi. Gümüşte de hedefimiz, ilk hedefimiz otuz beş devam ediyor. İkinci hedefimiz de otuz sekiz yetmiş beş devam ediyor. Burada şundan bahsetmiştim. Altın gümüş e, rasyosunu e, şöyle incelemiştik. İşte şu şekilde şöyle belki bakılabilir. Şöyle artık buralardan, e, hatta buralardan şöyle aşağı doğru da kırmaya başladığını görüyoruz. Altın gümüş rasyosunun. Yani gümüşün daha hızlı bir yükseliş göstereceğini düşünüyorum. Ben altın gümüş rasyosunda şöyle e, bakın ciddi bir Böyle bir geri gelme söz konusu. yüzde yedi nokta altmış sekizlik, yani gümüşte iyi bir yükseliş başlamak üzeredir diye düşünüyorum e, bu şartlarda. Yani altınınızı, gümüşünüzü tutun. Almak isteyenler de daha alabilir. Tercihim benim gümüşten yanadır. Bugünkü satışlar dediğim gibi o geçen haftanın o çok e, yoğun böyle ne oluyor panik havasında altına giden paranın çıkması ve altından çıkan altın düştüğü için de gümüşe de bir miktar etkisinin olması, ama bugünkü baktığımda gümüşün altına göre daha az düştüğünü görüyorum. Demek ki yükselmeye başladığında gümüşün altına göre çok daha fazla çıkmasını bekliyor. Çünkü bakın hep ne diyorduk korelasyonlarda? Gümüş bir artarsa, şey altın bir artarsa gümüş iki artar. Altın bir düşerse gümüş iki düşer. Şimdi bak altın bir düşüyor, gümüş yarım düşüyor. sıfır nokta altı düşüyor. Yani burada gümüş tarafının daha güçlendiğini de görüyoruz aslında. Güzel bence bu olaylar. Yani konjonktürü böyle okumak lazım. Ezberleri bir tarafa bırakıp evet güvenli liman Amerikan hazine tahvilleri. Fakat öyle olmadı geçen hafta. Japonya milyarlarca şeyi sattı. Neden sattı? İşte orada da şey deniyor. Bu ticaret savaşlarında elinde nakit bulunsun dolar, müdahale etmek için parası bulunsun diye yaptı deniyor. Ve sonra da bilemeyiz diyorlar çünkü o şeyleri takip edemiyorsun. Hangi Merkez Bankası almış, ne kadar satmış falan, onlar görülebilecek şeyler değil hemen böyle kısa süre içerisinde. Ee, evet, bu da böyleydi. Peki Bitcoin? Ee, Bitcoin tabii bu haber akışı, yani önce e, kalkıp Başkan Trump'ın bu e, söylemedim fake news dediği bu e, elektronikler muaf tutulacak haberiyle yükseldi. Arkasından işte çıktı Lutnick açıkladı. Hayır, elektronikler muaf tutulmuyor. Elektronikler e, yarı iletkenlerle birlikte değerlendirilecek. Yarı iletkenlerle ilgili de özel bir gümrük tarifesi açıklanacak. Öyle olunca tabii önce bir yükseliş oldu Bitcoin'de. Şöyle bakın. Şöyle cumartesi yükseliyor. Pazar sattılar. Şimdi tekrar biraz aldılar. Bitcoin iyi, güzel, beğeniyoruz. E, Bitcoin'de soruluyor bundan sonrası nedir diye. Bakın seksen dört bin dört yüz kırk beşteyiz. Bundan sonra yüz dört bin var.
Şu hareketli ortalama geçildikten sonra seksen altı bin sekiz yüz altmış, seksen altı bin yedi yüz daha hızlanmasını bekleriz. Bitcoin güzel. Ether kendine geldi bugün sonunda. Ee, bakın bu kadar diplerde kalıyor. Yani şunu göstermek istiyorum. Bakın. Bitcoin'in şu anda bulunduğu, bu Bitcoin şu anda işte şu dört Nisan'daki seviyenin biraz üstünde. dört Nisan'da bu işler e, daha kötüye giderken e, Cuma günü dört Nisan'daki seviyenin biraz üzerinde. Ether dört Nisan'daki seviyenin çok altında. Yani Ether'in aslında çok daha hızlanması lazım burada. E, kritik dirençte bir yerde. Okey, zaten biz de burada diyorduk. Yani şu bin altı yüz otuz altı buralar, buraları geçmesi lazım. Hatta şimdi şöyle yapabiliriz onu, bin altı yüz altmış yapabiliriz. Ama bir sonraki hedef bin sekiz yüz yirmi oluyor. Ee, Fibonacci çalışması. Ondan sonra da iki bin dört yüz oluyor. Bunlar eski şeyler. Bakın Ether ne kadar çok düştü. Şu zirveden Ether ne kadar çok düştü yani. Dolayısıyla Ether'de potansiyel daha yüksek ama Ether'in şu anda pek yükselmek, yani hızlanmak gibi bir niyeti var mı bilmiyorum. Yani bir iki gün bakmak lazım. Ether sonradan hızlanabilir belki ama şu anda e, pek öyle değil. Yani bir tek bugün şöyle bir hareket olmuş ama o da orada orada da zaten yani e, düşüşte olduğu için işte bu pazar günü. Ripple gene biraz daha iyi. Ripple e, şu şu işte eski iki sıfır dört var dediğimiz oralara gelmiş oldu. Ripple alınabilir. Ripple tekrar iki elliye gidebilir buradan şu bu şekilde. E, Ripple'daki hikaye bitmiş olabilir diyorduk. E, bilemiyorum yani çok düştüğü için de biraz da böyle öyle görünüyor. Bitcoin daha iyi bence bunların içerisinde halen daha. Şöyle o eski eski şeyimize bakıyoruz. Bitcoin Dominance haftalık bakmak gerekir buna. Çok eskiden yaptık böyle bir şey. Şöyle pardon, lineer regresyon <laughs> o da öyle gidiyor yani. Halen daha bu kanalın içerisinde. Şurada bir altcoin rallisi başlıyor dedik. Şu aşağı doğru kırdı diye. O da iki hafta sürdü. Altcoin rallisi iki hafta sürdü sadece. Tekrar Bitcoin. Yani buradaki hikaye Bitcoin'de halen daha öyle gözüküyor. Ether'e dönebilir mi? Dönebilir. Ama şu anda çok da belli değil. Şimdi burada Ee, Amerika'da enflasyon verileri çok düştü ve e, Fed'den de faiz indirimi beklentileri arttı artık Haziran'da. Ama bir arada sürekli olarak acaba Mayıs olur mu, yedi Mayıs olur mu diye de konuşuldu. Bugün bakıldığında e, o yedi Mayıs'ın artık söz konusu olmadığını görüyoruz burada. Bakın yedi Mayıs diye bir şey söz konusu değil, yüzde on altıya düşmüş. Neden böyle oluyor? Çünkü panik havası vardı. Panik havasıyla işte Fed bizi kurtarsın olayı vardı. Fed de acı çektirmeden kurtarmaz adam. Onu da söyledik. Ee, ama aslında Mayıs'ta bile yapabilir. Yani yapması için her şey e, hazır yani. Enflasyon beklentiden çok daha fazla düşmüş. İşsizlikle ilgili bir problem yok. Ee, bu e, yavaş yavaş da geride kalıyor zaten bu gümrük vergisi belirsizliği. E, dolayısıyla yapabilir aslında ama bakın tekrar başa dönecek olursak Fed faiz indirim beklentisi arttığı zaman piyasanın rally yapmasını, piyasanın yükselmesini beklersiniz. İşte Bitcoin'in, Amerikan borsasının vesaire. Şimdi tam tersine, bakın tam tersine şöyle bakıyorsunuz. Bir hafta evvel yüzde otuz sekiz buçuk beklenen yüzde on altıya düşmüş, on beş nokta doksan yediye düşmüş. Bu yani cuma gününe göre, ama piyasa rally yapıyor. Buradaki olay ne? Çünkü o panikle bizi kurtar Fed. Fed gelecek kurtaracak çünkü durum çok kötüye gidiyor beklentisiyle o artmıştı. Şimdi bugün durum kötüye gitmiyor abi. Fed vaktinde yapsa da olur bu işi. İşler düzeliyor. Çok enteresan yani. O yüzden hem teknik analizde söylüyoruz. Böyle böyle olursa buradan düşer. Böyle böyle olursa buradan çıkar veya böyle böyle olursa hareket çok hızlanır falan. Denebilir ama bunların hiçbiri olmayabilir. Çünkü bunun bir garantisi yok. Bu bir pozitif bilim değil. Teknik analiz eğitiminde söylüyoruz. Diğer böyle eğitimde, yatırımcılık eğitiminde anlattım. Böyle böyle olması bekleniyor piyasada. Bu şekilde okuyoruz. Ama ama gene ezbere kalıplar şeklinde bunu böyle düşünecek olursak o zaman büyük resmi göremiyoruz. Bak buradaki büyük resim Amerika'nın dolar, dolar, Amerikan dolarının rezerv para statüsü sorgulandı.
Sorgulandı. Kripto paralar alternatif olmadı. Burada Amerikan dolarına Bitcoin falan olmadı çünkü onlar da düştü. Altın daha büyük bir, daha iyi bir alternatif olarak görüldü. Ve Fed gelsin bizi kurtarsın diye böyle bağırmaya başladılar. Ki kurtarması için de her türlü sebep de var. Çünkü geç kaldı Fed burada, o da vardı. Ve işte hem faiz arttı hem altın arttı bu sırada. Şimdi faiz düşüyor, altın da düşüyor. Faiz e, indirimi beklentisi düşüyor, piyasa coşuyor. Altın düşüyor, alternatif olarak görülen şey, ama Bitcoin çıkıyor. Ya işte bu bu piyasa böyle bir şey. Yani e, böyle bir şey olmak lazım aslında burada. Bunların içinde olmayacaksın. İşte paran falan olmayacak. Tabii tabii yani derken tabii ki paran olsun. Yani öyle demiyorum da. Yani uzaktan bakan birisi olsan işte profesör falan olacaksın böyle. Gideceksin böyle iktisat dersinde işte e, yüksek lisans dersindeki falan öğrencilere böyle anlatacaksın. Sohbet diye böyle işte şeyde oturacaksın kantinde güzel şeyde. Eskiden vardı mesela bizim İTÜ'de öyle, e, şimdi oraları kapatmışlar, derslik yapmışlar. Güzel kantin vardı. Fen fakültesinde böyle bahçesi vardı. İşte çıkardık falan. Bazı hocalar gelir böyle işte anlatır. Fizik şeyleri konuşurduk tabii. Çok güzeldi onlar. Sonra Amerika'ya gittim. Oradaki kampüs hiç güzel değildi ama orada da yani hocamız yani Modigliani ile çalışmış zamanında Milton Friedman'ı falan böyle bilen, anlatan falan bir hoca. O da ayrı bir şeydi. Yani bu hakikaten akademik case olacak şeyler bunlar ama biz tabii içinde Q Q Q mu alalım, yok bilmem A F T'yi mi satalım, altından gümüşe mi geçelim, altın gümüş rasyosu. Bunlar içerisinde kayboluyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Bugünlük de bu kadar.